Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün Petrolhead'a efsane bir güncelleme geldi. Oyun tamamen değişti. Gördüğünüz gibi giriş ekranı falan efsane olmuş. Şimdi daha da değişik şeyler göreceksiniz. Oyun komple değişti. Tasarım falan her şey değişti. Gördüğünüz gibi tüm şeyler altı alındı. Dereceli yarışı sağda. Sonra hemen gelenleri ilk önce mağazaya falan paketlerin rengi falan değişmiş. Paketlerin tasarımı değişmiş. Sonra 3 tane araba geldi. Hemen onları da gösterelim. Yeni gelen arabalardan bu Mercedes hatchback Mercedes geldi. Opel Insignia geldi. Bir de Nissan 240 SX geldi. Gördüğünüz gibi bu da nostalji bir süper sport arabaymış. Ve hızı acayip bir şey. Hızını gerçekten bilemiyorum. Fazla yüksek gibi geldi. Yani o yarış arabası muhtemelen. Yani süper sport dediğine göre. Insignia'nın hızı biraz düşük geldi bana. 226 bilmiyorum, tuhaf. Ama fiyatı ucuz. Bu Mercedes'in de fiyatı ucuz. Insignia ile hemen hemen aynı hızda. Sonra hemen başka bir şey daha gösterelim. Arkadaş bir durumda. Atölyeye gördüğünüz gibi direksiyon değiştirme geldi. Hemen bunlardan da birini denemek istiyorum. Hangisini alalım? Şu en alttan şunu bir denemek istiyorum. Bir alalım bunu. Bunu aldık. Bir de bir şey daha geldi. Hemen onu da göstereyim. Kaplamalarda çıkartmalar geliştirildi. Gördüğünüz gibi burada bir sıkıntı var. Burada sıkıntı oluyor garip bir şekilde. Onu tam anlamadım hala. Bug var. Bakın geç geliyor çıkartmalar. Güzel. Yine geliştiriyor oyun kendini. 1 GB olmaya da az kaldı bu arada. Ve bizim de 650 olmamıza. Başka şu arkadaş benim salaydı.
Evet, sonra bir dakika, kariyere bakmadım ben. Buralar arabalar falan. Buranın tasarımı komple değişmiş. Ve çevrim içinde sadece Tricity'de olan görevler diğer maplere de taşındı. Hemen onlara da bir bakalım ve drift görevi eklendi. Bir Augustburg'a bakalım. Bu giriş ekranı efsane. M4 çok hoş olmuş. Acayip güzel. Yani Petrol'e tekrardan bir helal olsun. Ama 1 GB'a dediğim gibi yaklaşıyor oyun yani. Ama 1 GB hak ediyor dediğim gibi. Şimdi şu kısalım bir sesini. Değiştirdik şunu. Direksiyonu falan değişmiş. Güzel, hoş. Tasarım açısından güzel fakat bir de görevlerimize de bakalım. Sarı gelmiş. Sarı, turuncu. Bunlar klasik görevler. Vale hız görevi burada yok. Buradan bakmıyordum. Bu arada söylemeyi de unuttum. Ödül, yine giriş ödül verdi. Önceki güncellemede vermemişti diye hatırlıyorum. Bu güncellemede de 350 altın ve 20 veya 40 bin nakit verdi diye hatırlıyorum. Hemen azıcık sesini açalım. Ve içeride bir şey değişmiş mi? İçeride bir şey yok. İçerisi aynı. Ben bir dakika şundaki panele bakalım. Panelde de bir şey yok. Panel aynı. Ve karakterleri de yeni görev eklendi. Ona da bakacağım. Görev demişim. Hız görevi, paket görevi, taksi görevi, vale görevi. Drift görevi nerede? Evet, drift görevi normal olarak benim aklıma gelmemişti. Fakat bu karlı map'te, Noel map'inde hemen o görevi de bir bulayım. Dur, girişteymiş. Bu arada dediğim gibi 650 almamıza çok az kaldı. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ben buna nasıl drift görevi yapacağım bilmiyorum ama. Tabii ki dedik. Drift modunu aldı otomatik olarak. Fena değil. Güzel fakat ben burada kaldım şu an. Burada aslında bir dakika, aklıma geldi bir tane. Lan R'deymiş, ben de diyorum niye gitmiyor. Aslında M4'te burada 0 çizilir de.
Görev başarısız. Hemen öbürüne de bakalım video uzamadan. Karakter kişiselleştirmesi geldi. Hemen onu da göstereyim. O son gelen komutan karakterine geldi. İngiliz olan karaktere. Hemen onu da gösterelim. Karakterler. Saç bıyık falan ekleyebiliyoruz. Hemen buyurun burada. Bu birinci saç sakal falan yok. Burada sadece sakal var. Burada sadece bıyık var. Buralarda şapkalar falan var. Bakalım. O maske falan var. Abi savaşa mı gidiyoruz? Ne yaptınız? Başka? Kıyafetler aslında güzelmiş. Bu Punisher kıyafeti var lan. Uf, Petrolhead savaş oyununa doğru dönecek herhalde yavaş yavaş. Dediğim gibi bu da çok güzeldi. Tekrardan Petrol'ü tebrik ederim. Evet, dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.